Evet çocuklar, şimdi sıradaki etkinliğimize geçtik. Bu etkinliğimizde şu zarı yapacağız. Bu hafta bizim öğrendiğimiz sesler E ve I sesiydi. Onunla oluşturduğumuz hecelerden, kelimelerden bu zarın üzerine yazarak kendi oyunumuzu yapmaya çalışacağız biz. Gerekli malzemelerimiz neler? Bir tane makasım var, gazlı kalemim var, yapıştırıcım var ve bu şablonum var elimde. Heceleri üzerine yazarak etkinliğimi yapmaya başlayabilirim. Şimdi zarımın üzerine öğrendiğim sesleri, heceleri ve kelimeleri yazıyorum. İlk sesim neydi? E sesi. Sonra I sesini öğrendik. Ve bunları birleştirip ilk önce el kelimesini yazdık. Sonra L oluşturdum. Sonra ele dedim. Ve son olarak da elle kelimesini oluşturdum. Evet, öğrendiklerimi zarımın üzerine yazdım. Şimdi zarımı bu işaretli yerlerden kesmeye başlıyorum. Bu kesme işlemini kendiniz de yapabilirsiniz. Yapamadığınız yerde ailenizden de yardım alabilirsiniz. Dışına taşırmadan bu işaretli yerlerden muntazam bir şekilde kesiyorum çocuklar. Evet, kestikten sonra zarımın şekli bu oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bu işaretli yerlerin hepsinden kıvırıyorum zarımı. Böyle çizgiler üzerinden kıvıracağım. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Ben diğer zarı renkli kağıtla yapmıştım. Siz de isterseniz çıktığınızı renkli kağıtla alıp zarınızı renkli yapabilirsiniz çocuklar. Evet, bu. Şimdi şu kısımlarına yapıştırıcı süreceğim. Evet, şimdi şu kulaklara ben yine sıvı silikon kullanıyorum. Pirit de kullanabilirsiniz ya da sıvı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Sıvı silikonumu sürüyorum. Sadece bu kulaklara. Şurada da bir kulağım var. Başka nerede kulak var? Şurada da bir kulak var. Ona sürmüşüm. Evet, şuradaki kulağı da unutmayalım. Şurada da var.
Evet, şuradaki kulağıma da sürüyorum. Şöyle şurayı biraz daha arttıralım. Artık yapıştırabilirim. Bunların hepsini içeri alıyorum bu şekilde. Şöyle. Bu zaten şöyle kenarlarından biraz bastırdığınızda çocuklar zarınız yapışacak. Evet. Böyle bir şey oldu. Evet, artık zarlarımız oynamaya hazır hale geldi. Ne yapıyorum? Ailemden biriyle, annem olabilir, babam olabilir, ablam olabilir, abim olabilir. Atıyorum zarımı ve üste gelen heceyi ya da kelimeyi ya da sesi. Ne geldiyse onu okumaya çalışıyorum. Hangi ses, hangi hece geldi? L. Evet, L hecesi. Tekrar deneyelim. Bakıyorum hangisi geldi? L, L. Bu şekilde oyunumu devam ediyorum çocuklar. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.